Merhaba tekrardan.
Merhaba.
Biz bugün Nilhan'la vlogumuzu başlatıyoruz. Değil mi anneciğim?
Anne, bak.
Nilhan elbise giydi bugün. <laughs> Düşünüyor şimdi.
<laughs> Ha.
Evet. Dedi ki anne beni kucağına al ben de konuşayım dedi. Ben de tamam dedim.
Tamam.
Tamam. Hadi sen git. Benim güzel kızım. Dur. <laughs> Evet, Nilhan'ı gönderdim. Şimdi arkadaşlar dün hastayım diye söylemiştim. Sonra geçeceğini düşündüm ama geçmedi. <laughs> Ve ben korona olduğumu sandım. Çok korktum. Ateşim falan yoktu ama çok halsizdim ve eklemlerim ağrıyordu. Öyle olunca da dedim ki Allah Allah ne oluyor bize? Bir de sabah dediğim gibi böyle nane molla kalktım. Sonra Nilhan'la ilgilenecek insan yok. Hakan da ben gibi. Kesin dedim artık hani biz koronayız, dışarı çıkmayalım. Kendimizi bir evde dinleyelim. Dün akşam Hakan dedi ben bari bir çorba yapayım. İyi dedim hadi sen çorba yap. Ben yataktan kalkamıyorum. Külçe gibiyim o derece yani. Neyse sonrasında Hakan çorbayla makarna yapmış. Ben onu da yiyemedim. Bütün gün hiçbir şey yemedim. <laughs> Ondan sonra artık dedim ki kesin koronayım. Koku tat alıyor muyum diye kontrol ediyorum. Ateşimi kontrol ediyorum. Alnımdan ateşim yok ama koltuk altlarımı ölçtüğüm zaman ateşim var gibi gösteriyordu ateş ölçer. Dedim Reyhan herhalde korona oldun artık. 2 sene evde otur sonra gel gör ne olmuş. Neyse <laughs> sonra kendime topladım en sonunda. Dün gece kendime geldim. Hatta Elif'le yazıştık dedim böyle böyle ben zehirlenmiş de olabilirim. Çünkü önceki gün pastayla tavuk yemiştik. Ben ona bağladım. Neyse çok konuşuyorum. Sabah kalktım çok iyiyim. Hemen duşa girdim. Ondan sonra bakın saçlarımı kestim. Biliyorsunuz ki saçlarım yanmıştı. Çok kötü görünüyordu. Tamamen kesemedim. Yanık yerleri hala şuralarda var ama bu hale getirdim. İyi oldu. Daha arkaları falan nasıl diyeyim? Hala yanık. Oralara çok şey yapmadım. Neyse şimdi <clears throat> bugün dün yapamadığım temizliği yapacağım. Bir tane takipçim şey yazmış. Daha gitmeden temizlik yapmadım mı? Ne kadar gereksiz falan filan diye. Valla ben de temizlik yapmak <laughs> istemiyorum ama evi götürüyor bir şeyler. <laughs> Artık siz anlayın. Neyse. Bugün nevresimlerimi değiştireceğim. Ondan sonra yatak odasını bir düzene sokayım. Nilhan biraz önce ishal olduğu için bezinden dışarı taştı. Hemen üstünü değiştirdim falan. Onu temizledim. Yani çamaşırım var. Dolap diyorum. Çamaşır makinesinin içinde de çamaşırım var. Balkondaki çamaşırlarımı toplamadım. Bavullarımı silmiştim. Onları yerleştireceğim. Neyse hadi o zaman başlayalım artık, bir icraata geçelim.
Şimdi nevresimleri çıkarttım. Ondan sonra balkonu bir yalandan süpürdüm. Çıkmak için ayaklarım tozlanmasın diye terliklerimin altı. Nilhan'ın bez çantasını falan yıkadım. Plajda rezil oldu çünkü bunlar da. Bunu düzenlerim bir ara. Tertemiz olmuş. Aa, yağ lekesi çıkmamış. Buraya yağ damlamış herhalde. Çıkmamış. Keşke bulaşık deterjanıyla yıkayıp şey yapsaydım. Neyse, bir dahakine artık. Şimdi ben bu sene plaj çantası bulamadım. Bu da çok eski bir plaj çantam. Yıkanmaktan ve ıslak mayolardan içi bu şekilde olmuş. Çok aradım. Bir tane bulmuştum gratiste. Ondan sonra almaya gittiğimde kalmamıştı. O zaman niye almadıysam onu da bilmiyorum. Şimdi şöyle mayoları falan bunun içine koyayım. Simitleri, şunu bunu. Bu arada Nilhan'a şöyle <laughs> kuğulu simit aldık, oturmalı. Ağı var. Korkmasın diye ama çok korktu. Ona da binemedim. <laughs> Böyle ziyan oldu paramız diyebilirim. Kaç, 2 gün mü oldu bunlar asalı? 2 gündür. Ya dün diyorum ya, kendimi toparlayıp balkondaki şeyleri alamadım yani. Bavulları falan silmiştim Allah'tan. Bu arada bu mayomu da göstermedim size. Bunu da LC Waikiki'den almıştım. İnternetten sipariş vermiştim. Gitmeden bir önceki gün geldi bu da. Ama diğeri daha, yani size vlogda gösterdiğim mayo daha iyiydi. Onu daha çok beğendim. Bunlar da olmayan mayolarım. Şöyle koyayım da. Bunlar en azından bir yerde dursun. Plaj terliklerimi de bunun içine koyayım. Ya da onları terlik şeyine mi koysam? Bilemedim. <laughs> Neyse.
Vallahi sonunda şu şey çilemiz olmasaydı. <laughs> Hastalık çilesi, çok korktum. Diyorum ya bir şey olacak diye Allah'ım. Yani 2 sene sen kendini sakın. Eğleneceğim diye. Bunun da hala her yeri kum, ben anlamadım nasıl bir kumdur bu. Evin her yeri böyle. Süpürüyorum süpürüyorum. Yani dün süpürmedim de. İlk gün ev çatır çatır kumlu. Sanki plaj eve gelmiş gibi. Evet, bu böyle hazır bir şekilde beklesin. Dediğim gibi plaj terliklerimi de koyarım içine. Şöyle. Sen de hazırsın. Sonra şu Nilhan'ın battaniyesi. Bunu da katlayalım. Dün hiç eve bakmadığım için <laughs> çok kötü oldu ya. Yani ben diyorum ya, hiç böyle beklememiştim. Allah'tan Nilhan da çabuk atlattı. Dün ateşi falan düştü. Dün bir de o hasta olsaydı bize kim bakardı bilmem. Çamaşır sepetinin iç örtüsünü de yıkadım. Mis gibi kokmuş. Uzun zamandır bunu da yıkamıyorum. Aa, size ne göstereceğim.
Anne, çabuk deni.
Ben geçen gün... Ha? Çorabı mı? Ne çorabı anne?
Çorba.
Çorba mı?
Çorba.
Şu çantaları da yıkadım.
Çorba.
Bunları da şöyle iç içe koyayım. Bu kapanmış. <laughs> Ben kendi kendime konuşuyorum. Şimdi ona bakıyorum. Konuşamıyorum. Evidea'dan şöyle bir havlu aldım. Bu hem plaj için hem de böyle misafir geldi mi vermelik güzel olabilir. Çünkü dokusu falan çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Ve 20 liraya mı ne aldım? İndirim varmış. Bir tane yastık kılıfı aldım. Onu da şimdi gösteririm size. Bir tane de mutfak havlusu aldım. Durun onları da göstereyim. Anlamadım ki. <laughs> Tamam, bakayım bir. Evet, şöyle bir mutfak havlusu aldım. Mutfağıma uyacağını düşünerek. Bu da çok uygundu fiyatı. Şöyle hatırlamıyorum ama çok uygundu. Diyorum ya, diğerini 20 liraya aldıysam o daha da uygundur.
Anne
Bir de şöyle kendime desenli yastık kılıfı aldım.
Anne.
Aslında ben bunun takımını aradım. Takımını bulamadım. Fiyatları çok uygundu. Nasıl diyeyim, fiyatına göre Çok çok kaliteli geldi bana. Evidea'dan böyle bir gene bulursam düşüreceğim. Keşke takımını bulabilseydim. Bir çarşafı, bir yastık kılıfı olan vardı. Nevresim yoktu. Ben dedim ki hani bir nevresim bir yastık kılıfı olsun diye uğraştım. Nevresim hiçbir şekilde yoktu yani. Bunları da böyle tek tek satınca aklımda kalmasın diye bari dedim yastık kılıfını alayım.
Anne. Anne. Anne, anne.
Efendim bebeğim.
Yastık.
Evet, yastık kılıfı anneciğim. Hadi bunu sökelim. Bunlar da yıkansın. Daha diyorum ya bunları elime alıp da bakamadım ne almışım ne etmişim diye. Ben de ilk defa görüyorum. Dur bakalım.
Papi, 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 papi.
Ha, bu böyle lastikliymiş, çıkıyor.
Yastık.
Lastik.
Yastık.
Lastik.
Hadi.
Ay keşke bir tane daha alsaymışım ya. Neyse, internet sitesinden sipariş verebilirim. Şöyle. Bence güzel, ben beğendim. Şöyle büyük büyük iki tane. Bunları da şimdi nevresimlerle beraber atarım. Onlar da yıkanmış olur. Şunları da şöyle kenara koyayım. Bir dağıtmayayım ortalığı da. Şu sen de yıkanacaksın. Sen ev tişörtüsün. Ama her şey iş böyle. <laughs> Ev tişörtü, sokak tişörtü. Şu arkamda bir sepet var. Herhalde bir 4 makine ütü var. Hayırlısı olsun. Bunu da katladık. Koyalım şöyle. Sen ütüleneceklerin yanına git. Sen Nilhan'ın dolabına katlanıyorsun. Şu da arkadaşlar annemin Nilhan'a bebekken yaptığı alt değiştirme örtüsü. Ben bunu çok kullandım. Böyle hazır alınmış gibi duruyor. Bunu biz şeye götürdük, plaja. Plajda yatar matar diye. Akşam eve gittik. Aklıma geldi, dedim ki ben hiç bunu hatırlamıyorum dedim. Ne oldu ki acaba? Bir dedim almıştır koymuştur kalabalık olunca. Neyse ertesi gün oldu. Arabaya baktım yok. Şeylerin içinde de yok. Çantaların içinde. Dedim plajda kaybettik. Bir baktım <laughs> sonra tam bunları düşünürken tam anneme soruyordum sen gördün mü anne kaybettik mi diye. Denizin kenarına doğru durmuş. Yani az daha gitse denizde. Dedim annem dedi helal mi almış bulduk yani.
Çabuk.
Çarpma dedim değil mi? <laughs> Yapma anneciğim. Kızım düşürürsün telefonu.
Hadi.
Yani anlayacağınız helal mi almış? Bu da böyle. Nilhan gerçi bunu yolda cips lekesi yapmış. Onlar biraz kalmış. Üzüldüm şimdi onlara. Neyse. Evet. Şimdi bavulları kaldıracağım. Bavullarımı da sildim zaten. Foşur foşur böyle. Onları da temizledim. Nilhan'ın canı sıkılıyor. Ben bu telefonu elime alınca yanıma gelmeyi çok seviyor. Sabahtan beri babasıyla ne oynar? Bana diyor ki sen git gelme. Ben gelmeyecekmişim yanına.
Evet, bu işler de bitti. Hadi o zaman devam edelim. En zor işi bitirdim galiba. Böyle bavullar yer kaplamasın diye ben ay bir sabitleyemedim. İç içe koyuyorum. Hem bulması kolay oluyor. Hem de derli toplu duruyor. Şuraya Nilhan'ın kum kovalarını falan da koyayım. Bunlar da dağınıklık yapmasın. İnşallah sığar. Sığdı. Evet, süper. Terlikleri falan şeye koyacağım. Vestiyere koyacağım. Orada dursunlar. Giderken gene bunun içine alırım. Şimdi bir de onlara poşet falan ayarlamam lazım. İşi uzatmayayım. Hakan gelince bunu da yukarı kaldırsın.
Anne suyu. Şu.
Tamam anneciğim, getiriyorum hemen suyunu. Evet, bu iş de bitti. Şimdi Nilhan'a meyve çıkarttım. İlk üzüm çıkarttım ama istemedi, armut istiyormuş.
Ama.
Meşhur odamız da bu halde. Burayı Nilhan biraz sonra toplayacak değil mi? Annesine yardım edecek. Armudunu yedikten sonra. Al bakalım, afiyet olsun sana. Başka istediğin bir şey var mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar kendime de çay molası verdim. Yalnız şuraya şöyle ilaçları, ay tutamadım. <laughs> Dışarı çıkarıp çıkarıp atmışız. Dün diyorum ya kendimi kaybettim ya, ayağa kalkamadım. O derece yani. Balkonda bu hale getirdim en son. Nilhan'ın yaptıklarına bakar mısınız? Daha şunun düğmelerini de dikemedim. Şöyle düzelteyim de. Yerde boyaları. Bütün çekmece dolap işlerini sağ olsun <laughs> komşu dağıtıyor. Komşum benim. Şöyle koyayım da. O kalemleri de Nilhan'a toplatacağım. Çiçeklerim şey olmuş. Onlara bir su dökeyim. Burada çok işim yok zaten. Mutfak da toplu sayılır. Çok dağınık değil. Şimdi bir çay molası vereceğim. Şimdi çayımı aldım. Balkona çıktım. Çay içeceğim.
<laughs> Ya böyle balkonda konuşurken bağırmak istemiyorum. Bir kere mutfakta camın önünde vlog çekiyorum. Geçen sene yaz. Ondan sonra cam da açık. Biri bana bakıyormuş gibi geldi. Arkamı döndüm, bir baktım. Sitenin güvenliği bana gülmüştü. Ondan beri çok utanıyorum. <laughs> Yani neyse. <laughs> Bu da böyle bir anımdır. Vallahi bugün böyle kendimi çok yorasım yok. Olması gerekenleri yapacağım. Yavaş yavaş yapacağım. Yani olduğu kadar. Çünkü kendimi yorsam da yine aynısı. Benim amacım yani temizlikten çok evde dağınık olmasın. Ama hiç toplu durmuyor. Nilhan diyorum ya, dolap içlerini yani şifonyerin altındaki şeyi açmış çekmeceyi yatak odasında. Babasının kışlık pijamaları vardı. Onları çıkartmış bugün. Diyorum onlardan ne istiyorsun? Onu giyecekmiş. Bana öyle giyinme odasından kalın şeyleri veriyor. Bunu giy, bunu giy. Bu da yeni çıktı böyle son zamanlarda. O seçiyor kıyafetlerimizi. Neyse öyle olunca da dağınık çok fazla. Şimdi oyuncaklarını kaldırmıştım zaten. Bunlardan da gene eleme yapacağım. Bitti mi armudun? Gene vereyim mi armut? Tamam hadi tabağını getir, ben sana armut keseyim. Allah'tan laf anlıyor. Neyse ben Nilhan'ın şu armudunu da şey yapayım, çayımı içeyim, sonra işlere devam. Şimdi nevresimleri attım makineye. Şu şeyi de yıkamam lazım. Kurutma makinesinin filtresini yıkadım da.
Anne.
Şunu da yıkayacaktım. Aklımdan çıkmış. Şimdi görünce geldi aklıma. Efendim anneciğim? Hı?
Aa.
Dur bakalım. Bırak onları elleme anneciğim.
Anne. Babana.
Teyzelere bakın şimdi Nilhan oyuncaklarını nasıl toplayacak. Siz de bir görün. Hadi topla bakalım da görsünler. Kutuyu ne hale getirmişsin Nilhan. Yeni almıştım ben bunu. Evet. Önünü ne yaptın? Hadi koy. Hızlı hızlı koy. Hadi bakalım. Ben sana bakayım. Hadi. Oynamadıklarını kaldırıyorum. Hadi hızlı. Hadi sen de at. No mu? Aa, no olur mu hiç? Aşk olsun.
Böyle işte Nilhan'la iş. Hadi şeyi de getir. Diğerlerini de. Şu kalemleri çıkarttın. Geri koymadın. Yok. Almış şunu gelmiş. Bacağımı sıkıştırdı. Nasıl bağırttırdı beni. Yapma anneciğim öyle. Bu senin oyuncağın mı? Hayır. Bunlarla oynanmaz, tamam mı? Hı? Bunlarla oynanmaz. Öyle yapma. Evet arkadaşlar, makineye çamaşırları da attım sonunda. Onlar da yıkansın son posta. Dediğim gibi valizleri Hakan gelince kaldırtıracağım. Nasıl terlediysem makyajım akmış. Hava bugün gene acayip sıcak. Şimdi ben Nilhan'ı uyutmaya geçeceğim. Onu uyutayım bir öğlen uykusuna yatsın. Bu arada benim de başım dönmeye başladı. Eğilip kalkmaktan mı anlamadım. Dedim ki kendini yorma. Bugün iyi hissettim diye hemen kalktım böyle bir hışımla işlere ama işte insanoğlunun sağ solu belli olmuyor. Kendimi yormadan dediğim gibi dağınıklıklar toplansın yeter. Silip süpürme işini de sonra yaparım. Zaten günlük süpürüyorum biliyorsunuz. Bir dün süpürülmedi. O bile evi gerçekten çok etkiliyor. Ha bak uykusu gelmiş Nilhan'ın. Teyzeleri uykusu gelmiş. Teyzeleri uykusu gelmiş. Şimdi ben gideceğim Nilhan'ı uyutacağım. Bu arada Nilhan uyku konusunda beni çok fazla üzmüyor bu ara. Yanına gidip yatınca, yatağı biliyorsunuz ki büyük almıştım. Yanına gidip yatınca hemen o da benimle beraber uyuyor. Kısa sürüyor zaten. Şimdi gene odasına gideceğiz. Beraber yatacağız. Sonrasında o uyuyacak. Kalkınca da bir çorba veririm inşallah. Vallahi bugünlük benden bu kadar. <laughs> Dediğim gibi çok şey yapasım vardı ama halim kalmadı. Kendimi de yormak istemiyorum. Tamam anneciğim. Başım niye döndü onu anlamadım ama ben sıcağın etkisi olduğunu düşünüyorum şu anda. Neyse. Hemen iyiyim diye ayağa kalkmamak lazım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Bay bay.